Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere e, hani atalar, büyüklerimiz demiş ya, her horoz kendi çöplüğünde öter diye. Bu konuyla ilgili video yapmak istedim. Şimdi her konu, her horoz çöplüğünde öter ne demek? Ee, insan bilimci, antropolog kimliğiyle sizlere bunu yorumlayacağım sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Her horoz kendi çöplü, çöplüğünde öter e, demek, şu demek. Herkes kendi toprağında, e, kendi memleketinde öter demek. Nitekim bunu hepimiz yaşadık, yaşıyoruz da. Mesela ben e, ilçede doğdum. Kendimden örnek vereyim sizlere. Sizler de belki benim anlattıklarımdan kendinize pay biçeceksinizdir. Ben İstanbul'da, Ankara'da doğmadım. Yani büyük şehirde doğmadım. on dört yaşıma kadar küçük yerde kaldım. E, ama kaldığım ilçe e, öyle çok yobaz bir ilçe değildi. E, yani şöyle ileri görüşlü insanların olduğu bir ilçeydi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Neyse, sonra Ankara'ya geldiğimizde ben baktım ki Ankara'da e, bizden çok var, çok insan var. Ankara'daki kalabalıklık, kalabalık beni şaşırtmıştı. Aa, ve durakta insanlar neden birbirlerine gülmüyorlar dedim. Çünkü burası küçük yer değil dediler. Sonra buna alışmıştım. Ee, daha sonra İstanbul'da yaşadım. İstanbul'da mücadele verdim. İstanbul'da da biliyorsunuz oradan buradan genelde toplama insanlar yaşıyorlar. Oradan buradan gelen birçok insan yaşıyor İstanbul'da. Ee, çok şey bir yer, kalabalık bir yer. Ee, İstanbul biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. İstanbul'da hayat mücadelesi vermek zor gerçekten. Yani şöyle hani birkaç iş bir arada yapmanız gerekiyor. Tek işte geçim olmuyor. Ee, ve yurt dışına gitseniz size hemen lop diye bir günde e, vatandaşlık vermiyorlar. Yani şimdi insanlar ne zannediyor biliyorsunuz? Birisi Almanya'ya gitti diyor, e, Amerika'ya gitti diyor, Rusya'ya gitti diyor, Avrupa'ya gitti diyor, Ukrayna'ya gitti diyor. Sanki zannediyorlar ki onlar bir günde zengin oldu, onlara bir günde vatandaşlık verdiler zannediyorlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey yok. Ee, bir kere bizim ülke kadar buraya gelen yabancılara kucak açan, pohpohlayan, sevgi veren millet yoktur. Yani bize vatandaşlık süresi kalsa bile diyorlar ki hani elçilikte çalışanlar ya ne var ya birkaç gün daha kalsın, birkaç zaman daha kalsın diyorlar. Ama bugün gelişmiş ülkeler bunu, bunu demiyor. Yani bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman, Amerika'ya gittiğiniz zaman sizin mesela e, süreniz doldu, size hemen sınır dışı diyorlar. Gözünüzün yaşına bakmıyorlar. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. İnsan her horoz kendi çöplüğünde öter. Gerçekten. İnsan kendi memleketinde öter.
<coughs> Hatta ben bir gün esnaf bir arkadaş demiştim. Böyle dükkanda konuşuyordu falan filan. Ben dedim ki her horoz kendi çöplüğünde öter dedim. Oradan arkadaşım dedi ki ya dedi seni dedi iyi terslemedi dedi. Yo ben kötü bir şey söylemedim. Dükkan sana ötüyorsun demeye getirdim dedim. Ben de kendi evimde ötüyorum dedim. Yani herkes hani atalarımız bunu herkes kendi mekanında öter anlamında söylemişler. Çünkü herkesin yeri yurdu. İnsanlık olarak da zaten kapitalizmde mücadelemiz bu. İnsanın e, doğası gereği kadın da olsa erkek de olsa hep bir toprak kavgası olmuştur. Savaşlar ortaya çıkmıştır. E, dinler savaşı olmuştur. E, ondan sonra her türlü savaş bundan dolayı olmuştur sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi mesela yaş ilerledikçe e, insan bir şeyleri daha çok kolay idrak edebiliyor. E, eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz falan filan herkes bir şey söylerdi bir konuda. Ben de derim ki bunlar niye böyle söylüyorlar? Hatta onlar söylediklerinden ben tiyatro oyunu çıkardım, e, tiyatro eseri çıkardım sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Sonra sonra idrak etmeye e, başladım. İşte bu gibi sebeplerden çıkarıyorlar falan filan e, gibisinden bunları idrak etmeye başladım sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Sadece Türkiye toplumunda yaşayan insanlar için değil, e, geçerli bir laf değil. E, bu dünyanın neresine giderseniz gidin, o yerde yaşayan toplumlar için de geçerli. Mesela İran'daki toplumlar için de geçerli, Afganistan'daki toplumlar da içinde geçerli, Avrupa'daki toplumlar için de geçerli, Japonya'daki toplumlar için de geçerli, Bulgaristan'daki yap, e, geçerli, Tayland'daki için de geçerli, Yunanistan'daki için de geçerli sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, her şey geçerli, her yerde herkes var. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Ama şöyle bir şey, e, herkesin çöplüğü farklı diye de başka bir yerde hani tabiri caizse ötmeyecek diye bir şey yok. Çünkü dünyada biz artık hepimiz globalist, YouTube sayesinde dünyaya yayın yapabiliyoruz. Sizler buna çok olumlu tepkiler verebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. E, olumlu yorumlarınızı görüyorum. E, olumsuz o şekilde görmüyorum sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, bu gibi sebepler, toprak kazanma, ekmek derdi gibi sebeplerden dolayı e, herkes büyük şehirlerde özellikle Çeteleşmiş durumda, gruplaşmış durumda. Çeteleşmiş demeyeyim de gruplaşmış diyeyim, gruplaşmış durumda sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Mesela ben anket yaparken, anket yaptığım yıllarda bir şey fark etmiştim. İnsanlar Ankara'da belli mahallelerde yaşıyorlardı. İlker'de Sivaslılar yaşıyor. Aleviler yaşıyor. E, Tuzluçayır'da da aynı şekilde Sivaslı, şey, Tunceliler yaşıyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, belli bir yerde Pursaklar bölgesinde Çankırılılar yaşıyor. Keçiören'de Çankırılılar yaşıyor. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ondan sonra e, hatta coğrafya notlarında şu yaşar. İstanbul mesela şu anda gerçi göç veriyor İstanbul e, depremden dolayı. İstanbul e, göç alan yerde erkek nüfus daha farklıdır. Çünkü erkekler karılarını bırakıp çalışmaya gittikleri için e, bir şekilde yaparlar. Yani şey e, orada oranın nüfusunu arttırırlar. Ama kadınlar çocuklarına bakmak zorunda kaldığı için kendisi yurtlarında, yerlerinde kalmak zorundadırlar. Kendisi e, yerlerinde, e, yurtlarında dururlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, her yerde ekmek mücadelesi var. Her horozun kendi çöplüğünde ötmesinin sebebi de yine kapitalizm, kendi toprağına, kökene sahip çıkmaktan kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Dünyanın horozu dünyada öter deyim ben. Ee, yani burada bir mecazi anlam var. Herkes kendi yurdunda ötüyor ama bu demek değildir ki siz başka bir memlekette bir şeyler beceremeyeceksiniz. Mesela e, bir tane İngiltere başkanı var. E, Kalfat'tan çıkma. Çankırı'dan gitmiş. E, İngiltere'de e, başkanlık yapıyor. E, neler neler var. Hayatımızda olmayacak şeyler değil ama sizi bir günde başkan yapmıyorlar. Yani o işler o kadar kolay değil. O işler zor. Bugün biliyorsunuz bir özel şirkette bile size bir görev veriyorlar. Bir görevden bir göreve e, yükselmek hiç kolay değil. Zor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ben hayatta şunu anladım ki bir de e, en iyi iş biliyor musunuz? Kendi işinizi yapmakmış. Başkasını e, o video başka konuda çekeceğim sizlere, başka bir şekilde vereceğim. Başkasına e, çalışmayın, kendinize çalışın. Çünkü kendinize çalıştığınız zaman bu sizin kendi emeğiniz oluyor. Başkası sizin enerjinizi alıyor e, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E, yeni nesil bunu idrak etti ve bu sayede e, internetten e, işte ekrana gelmeye devam ediyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E, YouTube'dan, TikTok'tan videolar yapıp ekrana gelmeye devam ediyorlar sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Canlarım benim, fanlarım benim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.